Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün SWAT'ın 4. Bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Açıklamaya geliyoruz.
Central BCC to
Salla burayı da geç. Malzeme, silahımızı hemen ayarlayalım aynen. MC, ooo, bayağı güzel silah. Şunu bir ucunu sivri yapalım. İyi, tamam. Başla diyelim ve başlasın görev.
all units, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding code 3 to 1092 Westfield Road.
Görev başladı ama şu an sesin çok olduğunu düşünüyorum. Birazdan konuşacağım hemen.
Officer in danger.
Ama hala bana vermedi oyunu. Hala film. Heh, tamam güzel, gel. Gel. Ayarlara gelelim. Sesi biraz arttırmışım herhalde. Evet, belliydi. Hatta bayağı arttırmışım. 5. Sen de 5'e gel. Müziği hiç açmayayım zaten. Hiç güzel bir müziği yok. Hop. Güzel. Hemen başlayalım. Ananı satayım. Sen ne yapıyorsun lan orada? Kim açtı? Onlar bizim adam mıydı? SWAT mısın sen, nesin? Tamam, SWAT. Şimdi bu oyunun yavaş gitmesini nefret ediyorum. Shift'e basacağım o yüzden. Şimdi beyler. Nasıldı lan? Heh. Takip edin lan beni.
Gold.
Takip edin.
Regroup on me.
Roger. Moving to you.
Beyler benimle geliyorsunuz. Tamam. Şimdi içeri gireceğiz.
In position.
Şimdi içeri gir temizle. İçeri gir temizle patlat. Aç temizle patlat.
Open and bang. Clear it.
Aynen.
Copy. On it.
Hadi anladınız siz ne yapacağınızı. Hadi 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 hızlı açın. Like atmayı unutmayın ha. Hop ananı çekil. Hadi gir gir gir, temizle temizle. Kimse var mı?
No visible threats.
Temiz mi?
Trailers, move in!
Gerard, Jackson, clear.
Room clear.
Fields, all clear.
Ana düşman yok lan.
Oh no, look, cops.
On the ground, now!
Over here.
Get down!
Yat yere, yat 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 yat.
Hands in the air!
Yat bakayım yere. Dur bakayım bir şey var mı? Yatsana. Ya sen.
Take him into custody.
Kelepçele. Tamam alayım kelepçeni.
On it, sir.
Kelepçeleyeyim beyler şunu. Hadi hadi hadi. Beklemiyoruz.
You want me to make these tighter?
Şerefsiz seni.
Wait till my lawyer hears about this.
Civilian in custody.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz lan yukarıda?
You got a lot of nerve.
Salaklar ya. Komşunun çocukları çıldırıyorlar. <clears throat> Tamam sessizleştim. Çıkar mısın şuradan? Ya ne kadar geri zekalı. Toplan beyler.
Get ready on the door. Check it.
Check. On it.
Sting it when you clear.
Uçur beyler, uçur.
Copy that.
Aynen uçuracağız. Uçur. Uçur bakayım. Ah, arkama baktım halde böyle oldu ya.
Clear so far. Ready for trailers.
Kafam dönüyor.
Clear.
Gerard, it's clear.
Başım dönüyor.
In position.
Oo, başım dönüyor bayağı.
Clear.
I'm clear.
Hala dönüyordu, dur. Durdu tamam. Temiz mi beyler? Nasıl bir yer? Oo, boktan bir yermiş. Bayağı da pek beğenmedim. Kimse var mı? Burası polis yeri. Geri dönüyoruz. Kapı şurada. Ha, burada bir yer varmış. İlk önce buraya girelim. Daha dikkatli bir şekilde.
Hands up!
Ya yeri biri var mı?
Sierra 1 reporting. I have visible contact.
He's on the move.
Raid!
Cops!
Onu satayım. Son anda gördüm.
TOC, this is entry team. Suspect down and secured. Have the EMTs ready.
Ana ben bir şey vermeyi unuttum.
Copy.
Dur.
Sierra 1 to entry team.
Bunu vereyim geleyim ben.
Lost unknown contact.
Şurada adam. Aynen.
TOC, this is entry team.
Şunu vermediğimde nefret ediyorum ya.
Civilian secured and ready to evacuate.
Biraz da saçma bir şey yapmışlar.
Copy.
Neden öyle bir şey yapmışlar?
Keep it up.
Öldürdüğümüzde zaten otomatik olarak söylesin daha iyi olur. Biri daha var burada. Yok, biri var burada. Yaralı hem de. Aynen.
TOC, this is Sierra 1. Entry team spotted.
Işık nasıl açılıyordu lan? Unuttum anasını satayım.
Get down!
Burada bir şey yok. Hem karanlık görünmüyor zaten de.
Fall in and stay close. I'll take point.
Check. Rejoining you.
Take position over there. Fall in and prepare to move.
Takip edin beyler beni. Niye dondu bu?
Absolutely.
Aşağı niye inemiyorum ben?
With you.
Heh. Çekilin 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 çekil çekil. Çekilin, aşağı iniyoruz beyler. Agalar aşağı gidiyoruz diyorum ya salaklar. Işığı açın şurayı, bir ışık tutun. Oo. Oynanıyor mu lan burada? Bir atalım, bir el atalım. Counter Strike. Ana SWAT oynadığımız oyunun reklamını veriyorlar. Çekil. La bir çekilin. Verin ışıkları şuralara. Beyler tertemiz burası. Ana kırmızı oda. Şeyi patlatalım da ne olur bizi çekmesinler. Git. Kır.
Open it. Go when ready.
Kırıyorsunuz beyler.
On it.
Bekliyorum sizin kırmanızı. Ben de şuralara bakıyorum.
Booyah. Deploying charge.
Tehlikeli bir şey var mı? Arcade. Güzel. Nasıl elektrik veriyorlar bunu hala burada? Açacağım mı artık?
Hold it, guys.
Temiz mi? Temiz mi? Temiz mi?
No visible threats. Continuing.
Temiz mi beyler?
Area clear.
Reynolds clear.
Oo, bayağı tehlikeli bir yere doğru gidiyoruz herhalde.
Room clear.
Room clear.
High ground reporting. Shots are being fired at the perimeter from the neighboring laundromat.
Ananı satayım, çok tehlikeli buralar.
TOC to entry team. One of Walsh's contacts says the laundromat and shop are connected.
Hadi hadi hadi, kapıyı aç, kapıyı aç.
You need to check it out ASAP.
Roger, on our way.
Tamam, açtım kapıyı ben.
This mission's going sideways.
Bir şey var mı? Temiz mi lan buralar? Bir şeyler alabiliyor muyuz? Hayır da bir kapı var burada. Oha, ev yapmışlar lan. Çok güzel. Beğendim burayı. Oo, bir de kasa var. Açamıyoruz. Ha, burada bir şey var. Salla onu. Kapı gene kilitli. Pompalıyı kullanacağım bu sefer. Açılsana ya, yok şey. Hala kilitli. Bunun şeyi bende. Tamam. Aç kapıyı bakayım. Olmazsa patlatacağız artık. Ne yapalım? Açılmıyor. İbne açmıyor. Heh, tamam. Gelsin silahımız elimize. Açıyor mu açmıyor mu? Dur. Kapıyı kilitlediklerine göre biri var burada. Ne kadar güzel bir yer lan. İnternet kafe mi yaptınız lan siz burayı? Oğlum çok değişik lan. Dinleme yeri lan buralar. Aynen, bir şey birilerini dinliyorlar herhalde. Şu ışığı açabilirsem.
Hands up!
Şu ışık nasıl açılıyordu?
Z ile yaklaştırılıyormuş. Dur ışığı açacağım ben. Ha, ışığı açmayı unuttum.
This will be safer.
Light. O da olmuyor. Unuttum la. Salla ya, ışık alalım. Belki de buna ışık koyulmuyordur, bilmiyoruz. Ama ışık yeri var. Şurası temiz herhalde.
Go.
Şuraya doğru gidin. Bakayım temiz mi diye.
What's your problem?
Take a look.
Dur, biri var.
Watch out!
Police! Put your hands
Ananı siktim çocuğu. Avradını sikti belamı. Ya ananı satayım ya. Çok korktum lan. Siktiler belamızı. Uuu ne korkunçtu la öyle. Bir anda bastılar. O adam bende. Ben o adamın ağzına sıçacağım. Tekrar diyelim server'a. Server diyorum neyse artık. Çok kötü öldürdü ibne oğlu ibne ya. Başlığı hiç tutturma. Ben nasıl oynuyorum lan ben? Adam bir geri bir ileri bir geri.
All units, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding code 3 to 1092 Westfield Road.
Lan bu sefer ölmeyeceğim ha. Bu sefer ölmeyeceğim. Pezevenk beni nasıl öldürdü ya?
Officer in danger.
Bir an çıktı pat, ödüm bokuma karıştı yemin ederim. Çek şu araba şeyini. Hadi Suat göreyim seni adamsın. Şimdi beyler. Burada bile sıkıntı olabilir, o yüzden biraz tehlikeli. O yüzden hemen sağa sola etrafınıza iyi baktıktan sonra beni takip edeceksiniz herhalde.
Gold. I got point. Get behind. Police! Put your hands up!
Gördüğüm üzere burada birisi vardı. Yok şimdi yok. Sürekli değiştiriyorlar, çok akıllıca bence bu. Sürekli şeylerin yerlerini falan değiştiriyorlar. Süper oluyor böyle. Oyun böyle daha iyi olmuş. Etrafa bakıyorum, birisi var mı, birisi var. Ananı satayım, biri var.
Hands in the air! Get down!
Yat yere, yat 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 yat.
Police! Put your hands up!
What?
Get down!
Silah milah alırsan ağzını sıçarım.
No! My shop!
Yat yere.
Police! Get down now!
Evet.
What? What?
Taser istiyorsun herhalde. Aynen sen bunu istiyorsun. Başka bir şey istemiyorsun. Bir tane daha. He? Şimdi kelepçelenmek ister misin?
On the ground now!
Don't shoot. I'm just a manager.
Tamam sadece menajersen o zaman niye yere yatmışsın, salak gibi duruyorsun?
Tie him down.
Şimdi bir kelepçeleyeyim beyler. Geri zekalı kelepçeciler. Neredesiniz siz lan?
Fall in.
Gelin şuraya. Gelin hadi geç sen. Hadi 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 göreyim seni hadi. Geçeceksin herhalde. Ha beni bekliyorlarmış salaklar. Ben de
With you, sir.
Take him into custody.
kelepçeleyecek yok.
Copy.
Kelepçele şunu.
On it.
Siz de benimle gelin.
Stay quiet and stay low. You'll be okay.
Size şunu da şey
Wait till my lawyer hears
Civilian in
yapalım.
about this.
<clears throat>
custody.
You got a lot of nerve.
Bildirelim.
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
Burada biri vardı herhalde.
Copy. Trailer standing by.
Bunun için dikkatli olalım.
Sierra 1 reporting. Suspect in the rear storage area, side 3, level 1.
İşte geliyor. Lan lan kaç lan kaç lan kaç lan lan öldürün şunu.
Suspect neutralized.
Oğlum ölüyordum lan. Öldü mü lan o şerefsiz? Işığı açayım derken ölüyordum lan.
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
Ananı satayım bir adam daha
Sierra 1.
Roger.
var.
Clear all
Öldü mü lan? Öldü beyler, tamamdır. Pezevenk.
Police, get down now!
Entry team to TOC. Injured suspect secure and ready for transport.
TOC, this is Sierra 1. Roger.
Ölüyordum lan.
Entry team contacting medics.
Işık. Lan bir susun. Lan şuna geç. Işık ayarlarını nasıl açılıyor lan? Ayarlar, video kontrol. Işık, ışık, ışık. Tuşlar yani. Işık, ışık, ışık. Etkileşim diyelim. Fener kullan. V'miş. Heh, çok güzel. Şimdi burada biraz araştırma yapalım. Unuttum lan. Neredeyse 2 haftada video gelmemesinin sebebi mikrofonun bozukluğu.
On the ground now!
Söylemiştim hatta Skywars bölümünde, onu izlemişseniz. İzlememişseniz de izleyin derim. Çok güzel bir bölümdü. Ha, şimdi burayı boşver. Girelim buraya. Şunu temizle, patlat beyler.
Prep a bang. Open and clear.
Geliyorsunuz mu?
On it, sir.
Kim konuşuyor lan öyle? Hangi imle konuşuyor? Beyler biri konuşuyor. Kim konuşuyor? Üf, kim taradı lan? Buraya gireceğiz. Yok burada.
High ground reporting. Shots are being fired at the perimeter from the neighboring laundromat.
Bu sefer buraya girmek istiyorum. Beyler hadi hadi.
TOC to entry team. One of Walsh's contacts says the laundromat shop are
Check that room.
Hadi oraya, hadi hadi.
connected.
I got it.
You need to check it out ASAP.
Oraya gidecek misiniz? Hadi siz de.
Roger.
Ben de şurayı kontrol edeceğim.
On our way.
This mission's going sideways.
Ana biri var.
Let's get in there, guys.
Lan lan. Lan Allah belanı versin.
Clear so far.
Ölüyordum gene lan.
Suspects.
Oğlum öleceğim artık ha. Sıçacağım böyle işe. Şu kilidi ben açacağım.
They're here!
Ananı satayım. Lan!
One less cop. Over here.
Allah belanı versin senin ya. Oğlum nasıl öldürdü lan? Ulan pezevenk ya. Dur, rastgele seçer diye korktum. Bak rastgele seçecek, daha seçmeseydim şurayı. Burası. Başla artık anasını satayım ya.
All units, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding code 3 to 1092 Westfield Road.
Oğlum şu Uzili adam beni ikide bir öldürüyor ya. Pezevenk ya. Tam bir pezevenk yemin ederim ya.
Officer in danger.
Lan gidiyor geliyor beni öldürüyor ya. Adam king ama ha, iyi vuruyor. Çek sen de şunu hadi, beklemiyorum. Bekliyorum diyorum ya.
Element.
Lan hadi.
Take the fall in on me.
Fall on me.
Understood. Following.
Kapıyı açıyorum ben. Temiz mi diye bakıyorum sağa sola.
With you.
Şurayı açıyoruz gene.
Police, put your hands up!
Temiz çıkıyor. Bir bok çıkmadı. Devam ediyoruz. Işığı da açalım. Lan hadi be. 3 dördünüz aynı tuvalete gir. Allah belanızı versin. Çıkın şuradan. Çıkın. Sen de çık lan. Salak. Önüme geçmiş.
Don't move, and you'll be fine.
Orada biri var.
Police, get down now!
Don't shoot.
Ulan gene öldürüyorlardı beni. Son anda arkadaşlar kurtardı. Gel gel dur in bakayım. Sen ne yapıyorsun burada he? Alayım o silahı bir kere ben.
Şimdi siz bunları bir kelepçeleyin güzelce. Kelepçelesene şu.
Take him into custody.
Çoğunun böyle bokluğu var ya, çoğunun nefret
Check.
Hold what you've got.
ediyorum.
On it.
Sen niye siper alırsın ki salak? Lan adamı kelepçeleyin lan lan oğlum ya. Gel şu yana. Gel şu yana. Lan siper alın altında. Heh, şöyle.
Cuff him.
I'm on it, boss.
Pezevenk gibi şey yapın. Heh.
It's safer this way.
Tamam. Alayım.
Wait till my lawyer hears about this.
Stay down. Civilian in custody.
Lan şunu kelepçelesenize.
You got a lot of nerve.
Get out of the way.
Oğlum salaksınız, yemin ederim salaksınız ya.
Tie up that idiot.
Move over, boss. Check.
Ben kelepçeliyorum amına koyayım.
On it.
Çekil.
Don't you guys got better things to do?
TOC, this is entry team. Suspect, entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
Salaklar vallahi ya. Kimse var mı lan burada?
TOC, this is Sierra 1. Entry team spotted.
Hands in the air! Get down! Police, on your knees! Put your hands up and get down!
Hadi teslim olun bakayım.
Get down! Hands in the air! Police, on your knees!
Kimse yok herhalde. Aynen kimse yok. Temiz. Takip etseniz oğlum beni ya.
Open it. Go when ready. Stay with me. I'm on point.
Salaklar ya. Mal mal dolanıyorlar ya. Takip edin beni, takip.
In position.
Hı, aç kapıyı, aç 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 aç, hadi hadi hadi. Hop açıldı işte. Gel bakayım şimdi kapı. Kim var lan orada? Kimse var mı? Kimse var mı? Temiz mi? Temiz. Tamam, devam edin. Devam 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 devam. Kimse yok. Şuradaki. Aa, kapı açık. Dur dur dur.
High ground reporting. Shots are being fired at the perimeter from the neighboring laundromat.
Dur, orada biri var.
TOC to entry team.
Silahlı lan, silahlı bu şerefsiz.
The laundromat
Öldürdüm, tamam.
Suspect contact.
connected. Need to check it out ASAP.
Onu alırım şimdi ben. Lan lan çekil geri çekil lan, Allah be, ölüyordunuz salaklar.
Tell me this will be over soon.
Lan.
Civilian is compliant. Civilian has complied.
No!
Hareketleme.
You gotta help me!
Move and clear. Go when ready.
Şurayı temizleyin beyler.
Copy, boss.
Temizleyin orayı.
Wait your turn.
You can't! Don't let them shoot me, sir!
Elimden vurulmuş beyler.
TOC to entry team.
Lan!
Things have gotten out of
Ne oldu lan? Nasıl görevi kaybettim ben?
We have
Make him safe.
Niye görevi kaybettim ben?
suspect contact.
This one got away from me.
Lan geri zekalılar. Şeyler ölmüş. Adamı mı vurdum amına koyayım?
Suspect killed.
Adam öldü lan.
Entry team to TOC. Reynolds is wounded. I'm not sure how bad.
Bir boka yaramıyor adam amına koyayım.
Put your hands up!
Entry team to TOC. TOC, this is entry team. Entry team to TOC. We have a dead victim here.
Oğlum biliyorum sizin hareketlerinizi ben. Kim kime şekil yapıyor lan?
Entry team to TOC. There's a down suspect here.
Hadi bakayım bu sefer beni öldür. İbnenin evladı seni.
Entry team to TOC. We have a suspect down.
Copy. Stay sharp.
Temiz mi lan bura? Bu kapı açık herhalde. Allah belanı. Bizim adam burada.
Entry team to TOC. There's a down suspect here.
Roger that. Standing by for further reports.
Heh güzel, indirdim bir tane.
Onu aldınız mı? Kelepçelediniz mi şunu? Şunu bir
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
Devam ediyoruz beyler, durmak yok.
Roger that.
Durmak yok, devam ediyoruz.
Put your hands up and get down! Police, put your hands up!
Bayağı adamı kaybettik ama ha. Biri gülüyor, biri gülüyor burada, vallahi biri gülüyor. Dur. Ben onu bulacağım. Kim gülüyor bakacağım. Burada kimse yok, devam et, temiz. Aha orada. Şuraya bakmadım ben.
On the ground now!
Takip edeceğiniz mi artık?
Regroup and follow me.
Takip edecekler herhalde. Lan Allah belanı, mermi bitti be. Açıyorum kapıyı, açtım, tamam. Kimse... Ana adam ölmüş. Lan.
Entry team to TOC.
Hands up!
Adam ölmüş lan, nasıl öldü bu gerizekalı?
You've all gone insane!
Sen buradan mı geldin gerizekalı? Dönerek mi geldin?
Get down!
Abi bunlar gerizekalı, beyninizi sikeyim sizin. Sen bizim adamı öldüren pezevenksin değil mi? Pezevenk seni. İbnenin evladı. Sikim seni. Burada bir şey var. Ne var? Buraya nasıl gireceğiz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada insanlara lan?
Get away from me.
On the ground now!
Get down now!
Teslim oldu, bir seni alalım. Kelepçeleyelim.
I came with a friend.
Keep it covered.
I didn't know it was illegal.
Make her secure.
Copy. On it. Keep it quiet.
Police, put your hands up!
Sadece teslim ol, tamam mı? Sadece göbeğine bir sıkmak istiyorum.
Civilian restrained.
O kadar. Başka bir şey yapmayacağım.
Why are you tying me up?
Sadece gözünü göbeğine bir tanecik sıkacağım.
I thought you were gonna rescue us.
O kadar. Hiç acımayacak.
Don't leave me here.
Ben de sus lan Trek.
Entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
Ne konuşuyorsun oradan salak salak?
Copy. Keep it up.
Sadece seni kelepçeleyeceğiz. Zaten az önce bir adamımızı daha kaybettik.
Take him into custody.
On it.
Onu da bir alalım. Şu adamı aldınız mı? Tamam. Kim içki içiyor lan burada?
B.
İçki içmeyi yasaklıyorum lan.
You're not really going to arrest
Şerefsizler.
Civilian secured.
me, are you? I mean, I didn't do anything.
Bir daha içmeyeceğiniz.
I just like bouncing
Bitti mi lan görev?
On the ground now!
Ha, şu atış koy adamı da yakaladık.
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Aynen öyle bir şey.
Copy. Trailer standing
Dur bakalım. Ha, siktir, tüm sivilleri kurtar kaybedilmiş.
by.
O zaman bu görevi de yapamadık. Anasını satayım. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu görevi başarısız olarak bitirdik. Like atmayı unutmayın. Diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Bye bye.
Can you see it? The world.